Merhaba arkadaşlar. Bugün video kümesimize gideceğiz. Tavuklarımızı yumurtlayacağız. Kümeste görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kümesimize geldik. Böyle bir adet ligorin horozumuz var. İki adet böyle hintimiz var. Üç adet sassu tavuğumuz var. Bir adet Türkiye civcivimiz, bir adet de Türkiye horozumuz var. Bir tane böyle Ataks civcivimiz. Brahma'daki şey yapmış arkadaşlar. Regorin horozumuz gördüğünüz gibi. Plymouth civcivimiz var. Şurada bir tane köy civcivimiz var. Ataks civcivimiz. Arkadaşlar ördeklerimiz var. Bu tavukta bir eksiklik mi var ya? Ve maşallah diyelim yumurta var iki tane arkadaşlar.
İki yumurta.
Bunda bir eksiklik var.
Egemen onu geri koysun, onu da çek yumurtayı.
Egemen koy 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 Egemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurtalarımız. Al kardeşim hadi sen. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Türk horozumuz. Tavuğumuz. Bunun adı Mehmet. Çok sakin bir tavuk arkadaşlar. Civciv Mehmet horoz olacak büyüyünce. Bu da bizim kendi büyüttüğümüz civcivimizden bir şey. Şu bizim tavuğumuzdan çıkma. Şu bizim tavuğumuz küçük olan Hint'in yanında. Çok emeği var. Bu beyaz civciv onun civcivi. Bu da bunun civcivi. Kümesimiz böyle arkadaşlar Mehmet. Arkadaşlar görüşürüz. Bahçede görüşelim arkadaşlar. Tavşanla güvercinimi de göstereyim. Arkadaşlar burada böyle bir adet yavru tavşanımız var. İçeride Erzincanlı postamız var bir adet. Erkektir. Tavşan yavrumuz da erkektir. İsterseniz çıkartalım.
Arkadaşlar niye kulağından tuttunuz diyorsunuz? Arkadaşlar kulağında tutmamanın sebebi yavru tavşanları kulağından tutmanız lazım 3 aylık olana kadar. Tutmazsanız arkasında bir kemik var. O kemik sebebiyle orada kemik kırılırsa arkadaşlar ölürler. Kulağından tutun arkadaşlar 3 aylığa gelene kadar. Soğukta bırakmayın bir iki aylıkken, benimki 3 aylık. 4. ayda bırakacağım kulağından tutmasını. Buna da bir diş.